Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Limon Tijan oynuyoruz. Karşımda Çağan ve Burak var. Hadi bakalım oyuna geçelim. Ve arkadaşlar böyle şeyler yapıyoruz. Limonata yapıyoruz. Bizim işimiz limonata yapmak.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar benim kanalıma abone olun arkadaşlar. Abone olanların herkese yorumuna like atacağım.
Ve arkadaşlar Çağan'ı duydunuz. Ona da kanalına abone olun, yoksa şaplak atacakmış size.
Yok yok, şaplak değil ya. Ne olur like atın. Like like. Arkadaşlar bana like atın ne olur. Benim de YouTube kanalım var. Dedemle like oynamıştım. O videoyu da kesinlikle unutmayın.
Arkadaşlar şu anda çok güzel bir müşteri salonu. Legend Pro Panda geldi.
Geldi mi?
Legend Pro Panda geldi diyorum.
Kanka ben oyuna giremiyorum.
Arkadaşlar Legend Pro Panda geldi. Siz iyi biliyorsunuz.
Arkadaşlar Ahmet şöyle bir şey yapalım da hepimiz ayrı oynayalım. Çünkü ben oyuna senin üstünden giremiyorum.
Tamam.
Amacımız arkadaşlar limon fabrikası kurmak herhalde. Hatırladığıma göre.
Şu an hatırladığına göre işleri yapıyoruz.
Limonlar yapıyoruz. Müşteriler geliyor arkadaşlar, bana da biraz. Müşteriler geliyor. Şu limonları sıkayım da bal tatlı.
Arkadaşlar ağacı sallattım ve limonlar düştü, topladım.
Ahmet, Ahmet vallahi bal. Ahmet vallahi tatlı bal. Vallahi nefis istiyor. Benim limonatalarımı adamlar.
Benim limonatamı adam direkt bir yudumda içiyor.
Ne?
Bendeki adam limonatayı bir dokunuşta içiyor.
Ben de hemencik şu limonatayı aldım. Müşteriyi bekleyeceğim.
Gelin gelin, taze taze.
Müşteri geldi.
Hemen şunu alalım. Gelin gelin taze.
Hizmet et dedim. Gelin gelin bal limonatalar, bal bal.
Gelin bütün limonlar taze.
Gelin baldır bal. Limonata baldır bal. Bu limonata değildir, baldır bal.
O zaman niye limonata oyununa girdin? <laughs>
Hayır, limonata, limonata limon değildir bu arkadaşlar. Limonata bu. Baldır bal.
Çağan'ın yine komik esprileri.
Kanka sen gerçekten video mu çekiyorsun? Arkadaşlar bir saniye.
Vallahi çekiyorum.
Yemin billah de.
Yemin billah.
Ahmet sen neredesin?
Arkadaşlar buraya keşke kesseydik, buralara kesseydik keşke.
Kesmedim ya.
Keserek ya.
Neden?
Abi arkadaşlar benim kanalıma da like atın. Ahmet'e de like atın. Ben Ahmet'in videosunu bulamıyorum. Bug oldu orada bir. Ahmet'in videosunu bulamıyorum bir şekilde.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı çünkü süre çok doldu. Videoyu atamam. Part 2'de sizinleriz.